Evet, hepinize tekrardan selamlar. Ee, katıl aboneleri. İzmir hemen biri. Ee, kısaca paylaşayım sizinle. Şimdi bu ilk ayakta e, iki atla geçebilirsiniz. Küçük oynayanlar üç ve dört şeklinde. Burada şöyle bir durum var. E, Ekürü çıktı ya iki numaralı Basem. Dileyen burada yalnız A G F'yi takip etmeniz lazım. Yani son dakika dört numaralı İradeli Yıldız olursa İradeli Yıldız yazmam, yazmayacaksınız. Yani Basem yazıyorsanız Ekürü çıktığından dolayı A G F geldiğinde Basem de sayılacak. Yani A G F yazmanıza gerek kalmayacak. Ona e, bakarsınız eğer o şekilde oynamak isterseniz. Öncelik üç dört. Daha sonra geniş oynayanlar iki, beş, sekiz, dokuzu ilave etsinler. Bu ikinci koşuda e, arkadaşlar duyduğum aldığım istihbarata göre üç numara Çakmaktaş'ı çok iyi hazırlanmış. Bir de bir de start, birinci starttan da çıkıyor, o da çok iyi maşallah. Zaten Kum Orijin bu yarışı kazanacakmış. Ona göre bu attan parayı alın. Ee, üçüncü ayakta bir, iki, üç, dört, yedi şeklinde e, tutuyorum. Dördüncü ayakta bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz şeklinde tutuyorum. Beşinci ayak bir, iki, üç, dört ve sekiz. Son ayakta da bir numara Premium Mover ve dört numara King Çaça diyeceğim. Bu şekilde yüz kırk yedi lira. Tabii ki iki attan geçerseniz üç dört şeklinde daha da kupon düşecektir. Zaten e, topluluk bölümünde de şablonu paylaştım. kırk dokuz liraya denk gelecektir. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, ikinci koşudaki üç numaradan parayı alın. Görüşmek üzere.